Trabzonspor'un şampiyonluğu ne kadar? Kaç tane? Yanlış söyledik. 6 dedim. Değil. 7. Trabzonspor'un 7. şampiyonluğu duydun mu Mehmet Ayan?
Yok.
Anlatayım. Evet 7. 80 darbesi oluyor. İnsanlar dar ağacında asılıyor. Tabii pek çok insan düşünce suçlusu olarak cezaevinde. Çanakkale cezaevi tıklım tıklım. Cezaevinin avlusunda bir futbol sahası var. Mahkumlar maç yapıyorlar. Diyorlar ki ya biraz hararetli, biraz da renklendirelim şu anımızı. Tek zevkimiz futbol. Ne yapalım? Takımlar kuralım, turnuva yapalım. Bir lig kuralım. 4 tane takım kuruyorlar. E ya biraz daha renklendirelim ya, forma isteyelim. Kimlerden? Kulüplerden. 4 takım kuruluyor ve bu 4 takım her biri bir kulübe mektup yazıyor. Biri Beşiktaş'a, öteki Galatasaray'a, Fenerbahçe'ye ve Trabzonspor'a. Bize forma gönderin. Ayakkabı gönderin. İşte biz böyle düşünce suçlularıyız. Futbol maçı oynayacağız. Bir kulüp forma gönderiyor. Ve o sene bordo mavili formayla Çanakkale cezaevindeki futbol turnuvasına katılan takım şampiyon oluyor. Yalnızca Trabzonspor gönderiyor. Benim için en değerli şampiyonluk işte bu 7. şampiyonluktur.